Herkese merhaba arkadaşlar, ben Saçma Oyun. Bugün sizlere Transformice oynama 4 çekiyorum. Daha demin arkadaşlar videoma bir şey oldu, kafayı yedi galiba. Aa, bir dakika, kafayı yemedi. 10 dakika video yapabiliyorum arkadaşlar, unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere bir sürü şeyler göstereceğim. Veya gösteremem veya göstermem, hiç göstermem. Kanalıma girip abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Beğenirseniz yeni transformcular gelecek veya şey yapacağız. Transformice birinci oynamada şey çektim arkadaşlar. Rozet nasıl alınır, 20 pay nasıl alınır ve bir de şapka kodu yazdım. Bunları videonun altına yazacağım. Rahat olun yani. Sonracığım arkadaşlar hacklerim var benim bir sürü, böyle ne kadar ararsanız. Hatta onları göstereyim. Bunlar arkadaşlar böyle bir sürü. Ben ban yemiyorum. Hacker'ım çünkü arkadaşlar, ban yemiyorum. Ya oyunda öyle bir şeyim var. Ban yememe şeyim var. Suyukeli arkadaşım. Suyukeleci var ya arkadaşlar. O benim arkadaşım. Bana ban atmıyor sağ olsun. Ama tabi yani milletin hakkında çalmak istemiyoruz. Ama ben de hack kullanmak istiyorum. Çok güzel sarıyor böyle. Arkadaşlar Profluğun kitabını yazmışız diyebilirim. Ama bu oyunda. Wolf'ten de o kadar fazla iyi değilim de. Ama Snip'te çok iyiyim Wolf'ta, onu da diyeyim. CC Pro arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi Survivor oynuyoruz. Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Ne diyeyim size. Yakında Loches G27 gelecek. Onunla Like for Speed oynayacağım. Live for Speed. Ondan sonra arkadaşlar hatta şey var. Ya diyeyim size arkadaşlar, ben bu oyunun eski oyuncularındanım. 61 levellik çarım var. Muco TS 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 diye. Ekleyebilirsiniz yani, sıkıntı yok. Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Yine hepsini altına linkini atacağım. Bana ulaşın arkadaşlar. Bir sıkıntı varsa, böyle bir şey yapamıyorsanız falan bana sorun. Hepsini söylerim. Mesela arkadaşlar Vanilla'da böyle bir sürü şeyli örüşlü map var ya arkadaşlar. Onda ESC bası bir şey yaratırken ESC basacaksınız. Bug oluyor arkadaşlar. Oyunu kapatma tuşu var arkadaşlar, X. Ona basılı tutun. Adam size direkt atamıyor bir tane. Öyle diyeyim, tamam, neyse fazla uzatmayayım, konuşmayayım fazla. Oyun oynayalım. Ve Profluğun kitabını yazmış ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz adam noob mudur pro mudur belli değil. Görüyorsunuz arkadaşlar, arkadan gelen şey sese bakmayın. Görüyorsunuz. Yani hack kullanmasam bile proyum. Öyle bir şeyim var. Neyse arkadaşlar fazla konuşmayalım, oyun oynayalım. Şu benim. Şöyle şey işaret yapın. Hayır çıkamıyorum, çıkamıyorum. Heh, çıkıyorum. Skype. Velet Access. Ha, bana demiyormuş. Arkadaşlar benden istediğiniz bir oyun varsa söyleyin. Ya kırmam sizi, yaparım. Ama çok fena kasar, onu da diyeyim. Çünkü arkadaşlar 256 MB ekran kartım var. 2 GB RAM'im var. Intel Core 2 işlemcim var. Windows 8 bilgisayar. 2.G 2 53 GHz hızım var. Arkadaşlar 2 GHz az değil. Yalnız şu anda harbi harbi cidden cidden lag var, fena. Fena fena like like. Çıka çıka bite bite. Arkadaşlar Şami mob, ben mi proyum hiç belli değil. <laughs> Öldüm öldüm öldüm. Evet arkadaşlar. Of, o ne biçim draktı be. Vurdu geçti abi, vurdu geçti. O hadi ver, map ver, map ver. Hayırlı ananın. Hayır arkadaşlar, ne yaptım ben? Bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar kanala girin, abone olun. Sizden başka bir şey istemiyorum. Veya like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ya yeter ki kanala girin, bakın yani bir şeylere. Çünkü bayağı bir şeyim var. Videom. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saçma Oyun. Gerçek adım Mücahit. Saçma Oyun, evet. Arkadaşlar bugün sizlere yapma ya, of. Al işte ya. Arkadaşlar videom kafayı yedi galiba. Bir dakika, videoyu durdurmak zorunda. Evet arkadaşlar geri döndüm da videomda bir sorun vardı. Neyse şimdi normal odaya gidelim. Vanilla 3. Arkadaşlar şimdi.